Konuşayım. Burada ilkeyi konuşacak olursak e, padişahın oğlunu meselesi değil e, bir devlet var İslam'da bir de devletin gücü var yaptırım gücü var devlet otoritesi var İslam buna bakar. Tamam. E, bu devletin düzenini bozmak için e, kıyama kalkışan ordu toplayan e, ayaklanma kıyam ayaklanma demek ayaklanma teşebbüsüne giren girmek isteyenler hakkındaki fetva nedir? Bunu söyleyelim evvela. Ee, ondan sonra bu bazı müşahhas olaylardan misal getirebiliriz. Estağfirullah inne muaciza allazina yuharibun Allah ve Resuluhu Allah ve peygamberiyle harp eden. tabi Allah peygamberle harp etmenin efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında e, peygamberle harp edenler oldu. Allah Allah harp hiçbir zaman mümkün değilse de peygamberinin şanına tazım için kendini de zikreder. Hani ki Allah ve peygamberimle biatlaşanlar benimle de biatlaşmış oluyorlar. Halbuki kimse Allah'ın haşa eli yok ki elini tutsun. Ama o bir tazım ifadesi kendini de katar. Kur'an'ın usulüdür. Peygamberle harp açan. Şimdi peygamber sallallahu aleyhi ve selleme mahsus değil ki bu. Çünkü neden Ebu Bekir Sıddık döneminde de zekat vermeyeceğiz diye yani şimdiki vergi. Zekat vermeyeceğiz diyen Şimdiki vergi derken vergiler zekata sayılır Anlamasınlar Yani <laughs> o zaman vergi yoktu Vergi sonradan oldu da ilk dönemde zekat müessesesi <laughs> işliyordu Şimdi e, Zekatı vermeyeceğiz diyenler çıktı Hz. Ebu Bekir zamanında Onlarla harp etmek için Ordu topladı Hatta Hz. Ömer dedi ki Bundan namaz kılıyorlar kıble elidirler Sen evet. bunlarla nasıl harp edersin Hazreti Ebu Bekir de dedi ki radıyallahu yolda anh işte bu devlet otoritesi ve devlet düzeni. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında verdikleri bir oğlak yani o zaman işte deveden şu kadar koyundan bu kadar bir hesabı var. Şimdi de var. Bir oğlak bile eksik verseler harp ederim. Çünkü neden? Burada bu zekat farz değil manası çıkaraktan bir inkara gidiliyor. Sadece ameli mesela bir adamın zekat vermemesi gibi değil bu. Çok dolaylı bir yorum değil mi? dolaylı bir yorum değil. Çünkü diyorlar ki biz yani vermeyeceğiz. Bu vermeyeceğiz derken genel bir şey. Bir adam zekat vermedi. Bu adam kendi günahıdır. Namaz kılmaması gibi. Evet. Ama yani namaz lüzumsuz görmek veyahut da namaz bedava diye namazı kılıyor. Zekat parayla diye müesseseyi tümden reddediyor. Müesseseyi haraca döndürüyor. Yani zekatı haraç kabul ediyor. Zekatı haraç kabul edince Allah'ın emrini inkar ettiğinden zaten mürtet oluyor. O da ayrı bir yönü var. Şimdi bir oğla eksik verseler harb ederim dedi. Burada nedir? Devlet otoritesinin temini. Devlet şimdi, otoritesi için gerekirse namaz ge kılan biriyle de savaş savaşılıyor. Savaşılıyor. Bak şimdi Allah peygamberle harb edenler vesaire filan da fesaden yeryüzünde bozgunculuk yapanlar. Şimdi esas mesele bu. Hı hı. Şimdi kanuni peygamberin yerinde mi değil mi? Ayrı bir şey. Tabii ki Yavuz Selim'den sonra halifelik gelmiş falan. O halifelik de efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonraki Dört halife gibi bir Ama halifelik halife değilse de olsa oğlunu öldürmeyi meşru kılmaz. Kılmaz. Mı? Ama fitne fesat çıkarırlarsa yani ordu toplayıp e, devlete karşı baş kaldırı planı içindelerse bunların cezası nedir? Evet. Bu Kur'an bunu söylüyor. En evet, e yukatteleu öldürülmeleridir. Ev yusallebu yahut asılmalarıdır. Ev tukatta edin ve arculun min hilaf Yahut elleri ayakları çaprazlamadan kesilmesidir Evvün fevmine'l az Ya da sürgüne gönderilmeleridir Dört hmm. tane madde tertiplemiş Ahkam ayeti bu hmm. Buradan dünya kadar mecelleden vesaireden Fıkıh çıkar Osmanlı buna mı dayanarak hareket Şimdi, ediyor? Şimdi Osmanlı'daki mesele şu Şehzade Mustafa veya şu veya bu Şimdi biz şunu söyleyelim Cem Sultan'ın da meselesinde de hmm. ee, Cem Sultan Zaten öyle, en yani öldürülme diyelim padişah hı, tarafından ama herhalde kendisi mi? öldü. Hı. Şimdi bizim buradaki meselemiz ikiye ayrılır. Birinci mesele, bulu ermiş mükellef olmuş, günah sevabı yazılmaya başlamış çağa eren şehzadeler veya kardeşler. Hı hı. İkinci mesele, kundaktaki bebekler. Şimdi iki meseleyi birbirinden ayıralım. Birinci meseleye gelince, kimse oğlunu Efendim istediğinden can isteyerek öldürmez. Burada kanuniye gelen haberler Mustafa'nın ayaklanma yapacağı, ordular cemeteceği, toplanacağı veya tura bastırdığı veya devleti böleceği, böldüreceği şeklindeki bilgilerdir. Şimdi bu bilgilerde tarihi şeyi karıştırmıyorum. Ben tarihçi değilim. Hı hı. Bu bilgilerde eğer birisi Mustafa'nın yapmadığı bir şeyi Mustafa'yı yaptı diye göstermişse o aradaki adam en büyük günahkar, en büyük katildir. Aradaki adam. Hı. Şimdi Ebu Suud Efendi'ye gelen mesele nedir? Ebu Suud Efendi'nin fetvasına bak. Ebu Suud Efendi diyor ki tabi alim adam. Ebu Suud Efendi demez ki Şehzade Mustafa'yı öldürmeye caizdir. Ebu Suud Efendi diyor ki genel fetva. E, devlete baş kaldırma, kıyam, ayağa kalkış, ordu cem vesaire vesaire gibi bilgiler e, bir hazırlık var olup Burada binlerce, on binlerce insanın e, öleceği ö, mecburen harp çıkınca, öleceği kaçınılmaz olarak e, böyle bir zarar ve tehlike tespit edildiğinde, tespit edildiğinde buna sebep olanın katli caizdir. Bitti. Ama bu şehzade Mustafa adına de, denmez. Hı -hı. Bu genel bir ayettir. Yeryüzünde fesat çıkartmak isteyenler, yeryüzünde fesat. Mesela Hazreti Ali Efendimiz binlerce, on binlerce hariciyi kesti. Harici mezhebi, Harura ehli. Harice sonra onu, onu da şehit eden de, o İbni de onlardan biriydi. Bu ile nasıl bir adamdı? Hadis-i şerifte Buhari'de geçiyor. Buhari'de. Burayı kısaca geçelim ya, hocam. Ya Kur'an-ı salat ve Kendiniz de. bile namazınızı be beğenmezsiniz. Sahabe diyor. Onlar öyle namaz kılar. Sabah kadar namaz kılıyor. Akşam kadar oruç tutuyor. Ama adamlarda öyle bir zihniyet var ki ona kafir, buna kafir. Radikal herkesi öldürmeye fetva veren, şimdiki gibi ortalığa bomba koy, sokakta kime gelirse rastlasın. Ha bu zihniyet bir adamdılar. Bunları Hz. Ali Efendimiz kadar en adil insan e, öldürmek zorunda kaldı. Şimdi yeryüzünde fesat çıkaranın yani devlete karşı baş kaldırı yeryüzüne fesattır. Tamam bunun dini hükmü Dini hükmü öldürülmek. Ha. Mustafa bunu yapmış mıdır? Ben ne bileyim? Peki bir şey var ki Mustafa'nın bunu yaptığına, yapacağına dair emareler ve şeyler, belgeler, bilgiler kanuniye ulaştığı kesin. Ya Herhalde kanuni de bundan emindir ki oğlunu katledin. Ben yani. sadece şunu evet. düşünüyorum. Kanuni kadar zeki, tecrübeli, uyanık, akıllı bir adam. Bunlar da her ilimde var. İslam'dan da bilgisi var. Her türlü kültürü olan, öyle yetişmişler. Bir de o kadar uzun da yaşamış bir zat tecrübeli bir padişah... Bu zatın böyle kadının şunun bunun doldurmalarıyla çocuğunu öldürecek kadar gafil ve cahil olmayacağı bence kesin. Hı hı. Şeyhülislamlara gelecek Şeyhülislamlar katle fetva vermemiştir. Fatih Sultan Mehmet'in evlat katline dair kanunname ilk Fatih Sultan çıkartma meselesi vardır. Hı hı. Fatih Sultan Hazretleri'nin ki Ni'am Emir zalik Emir İstanbul'u fetheden ne güzel komutan. Ahmed İbni Hanbel'in müstedinde ve birçok hadis-i şerifte met edilmiş bir komutandır. Hadisle met edilmese hadi diyeceğim. Tabii hadi, Fatih kardeş katline Fatih izin Fatih çıkar. de kardeş katline derken hangi padişah varsa kardeşi varsa öldürün diye bir fetva yoktur. Hmm. Oradaki kanun karar kanunname ve fetvalarda yeryüzünde fesat çıkarma potansiyeli de değil. ile baş gösterme. Baş gösterme. Dolayısıyla binlerce, on binlerce insan ölme var. Zaten devlete karşı, meşru düzene karşı, meşru düzene karşı baş kaldırının ve yeryüzünde fesat çıkarmanın bahi denir bunlara. Bahi yani eşkıya terörist şimdi diyorlar. Bunun cezası en yukat delu ilk madde öldürülmektir. Bu padişahın oğlu olmuş, kardeşi olmuş, yabancısı olmuş, dostu düşmanı olmuş. Hiç fark etmez. Padişahla da alakalı değildir bu. Peki. Ancak küçük çocuklar diye deniyor. Böyle bazı rivayetlerde böyle bir şey olmadığı da söyleniyor. Tarihte bunlar gavurların bu işi zemmetmek için, kötülemek için. Bunlar bahsi udandır. bir yer. Biz velev ki var ise bunun İslam'da kötü nedir dedik. Çocukların şeyine hiçbir alim fetva veremez. Çünkü bu çocuk büyüyünce şu olur, bu olur, bunu şu kullanır, bu kullanır gibi varsayımlarla yani büyümemiş, Hı -hı. sancağa çıkmamış veyahut da birilerinin eline geçmemiş veyahut da kendisi bir faaliyet içine girmemiş ise bu bagi konumuna girmeyeceğinden e, hiçbir fetva onlar hakkında, kundaktaki bebek hakkında hiçbir şeyhülislam fetvası olamaz. Fatih kararnamesi de onlarla ilgili değildir. Ancak devletin düzenini bozma durumunda öldürülür. O zaten genel manada kim yaparsa öldürülür. Oğul bile olsa oğul, kardeş bile oğul olsa. Oğul bile olsa tabii ki çünkü neden? Muhammed'in kızı Fatıma da çalsa elini keserim diyor. İslam'ın adaletinde zaten evlat kayırma yoktur. Peki. Yani şudur. Başkası teröristlik yaparsa baş kaldırsa kes. Oğlun yaparsa devleti düzeni bozarsa bağışla. O zaman da ters ne? Allah Teala sorar. Ama kundaktaki bebek bebek böyle şeyler ben bunlara yani fetva da verilmez. Asla da caiz değildir. Verildiğine de inanmıyorsunuz. Ben ver, verildiğine ben. yok. Fetva verildiğini kabul etmiyorum zaten. Böyle hı. bir fetva yok. Hı hı. Metin yok ortadan. Ama padişahlar bunu yapmış mıdır? Yaptıkları da çok rivayetler ihtilaflıdır. Ben bunu kabul etmiyorum yapacaklarını. Kundak'taki Peki. bebeğin boğdurulması olayını kabul etmiyorum. Ama Peki. yaşanan olaylar var. Ee, İran'la anlaşan şehzadeler var. Bilmem papal, papaların, papazların eline düşen şehzadeler var. Veyahut da kardeşler var. Bunlar yaşanmış. Ee, bunlarla ilgili şey zaten oraya e, alet olmuş ve devletin düzeni bozmaya talip olmuş Peki durumda. O hocam. Evet, ki, ben ki o? mevzul miktarda mevzuyu anladık. Geçenler.